Ya boşuna böyle sus pus oturuyoruz. Yapılacak şey belli. Jandarmaya gideceğiz. Bu kız kimmiş, ailesi kimler, neredeymiş öğreneceğiz.
Jandarma olmaz teyze. Sonra peşindeki adamlar bulur.
Cennet teyzem haklı. Bu ülkenin jandarması var, polisi var. O kadar kolay değil.
Yok, Bayram doğru söylüyor. Kızın peşindekiler tehlikeli tipler. O yüzden jandarma olmaz, işler karışır iyice.
Karışsın o zaman. Yani ben böyle ailedenmişim gibi konuştum ama belki de karışması gerekiyor.
Tabii ki sen ailedensin artık.
Yani belki bir şeylerin yoluna girmesi için işlerin karışması gerekiyordur.
Bence de. Bence jandarmaya gidelim.
Ben en başından beri öyle düşünüyorum. Ben kimseyi koruyamam.
Sizce de Deniz kızıyla konuşmak gerekmiyor mu? Sonuçta onun hakkında konuşuyoruz ya hani.
Mantıklı, çok mantıklı. Deniz. Denizciğim müsait misin?
Kızım, bizim seninle biraz konuşmamız lazım.
Deniz kızı. Deniz kızı. Deniz kızı.
Ah oğlum. Ben sana dedim. Pencereyi açık bırakma dedim. Muhabbet kuşu açık pencere buldu mu uçar gider dedim.
Deniz kızı! Deniz kızı neredesin?
Bayram. Bayram.
Neredesin be Deniz kızı?
Bayram. Canım. O ne?
Abla kimliği. Koş koş. Kimliği.
Kimliği?
Gitmiş. Düşürmüş galiba.
Ha. Aramanıza gerek yok o zaman. Her şeyi hatırladı demek ki. Bu kimlik sahte zaten.
Bunu bıraktıysa hatırlamış demek ki her şeyi.
Kusura bakma kuzen. Böyle en mutlu günümde çekip gittik falan, ne desen haklısın.
Merak etme kuzen. Bir şey kaçırmadın. Olmadı zaten bir şey.
Olmadı mı?
Nikah iptal. Bayram istemedi evlenmeyi.
Bayram kuzen niye istemedin? Son dakika vaz mı geçilir evlenmekten?
Deniz kızı hafızasını kaybetmiş. Bayram abi de kurtarmış onu. Peşimde birileri var, kurtar beni demiş. Bırakamamış o da. Olay da buraya kadar evrildi işte.
İşte tam nikah sırasında da Bayram abinin içi el vermedi. Her şeyi anlattı.
Vay arkadaş. Bir yarım saat gittik, neler olmuş. E peki gelin nerede? Kim varmış peşinde?
Çekti gitti. Hafızası yerine geldi herhalde. Aman be size var ya. Amma surat astınız ha. Duyan da cenazemiz var zannedecek. Ben size bir şey söyleyeyim mi? En iyisi oldu ha. İnsan hiç tanımadığı biriyle evlenir mi? Hem evlense bile benle mi evlenir? Neyse. Hadi. Bilmiyorum ben.
Bayram, Bayram nereye? Adem gözünü seveyim, bu akşam onu yalnız bırakma. Çaktırmıyor ama çok üzgün.
Hiç merak etme. Bayram! Bayram!